Merhaba, benden daha uzun bir video istediniz. Buyurun, tabii ki sizin için her şey yaparım. Başlıyoruz hemen, yerdeyiz, mat bile gerek yok. Ondan sonra kalçamızı kaldırıyoruz, ısınmaya başlıyoruz. Küçük adımlarla bacakları göğüse doğru geliyoruz ve yine de uzatıyoruz. Küçük küçük adımlarla ısınmaya başladık. Normalde siz devam edin <laughs> derdim. Şimdi bugün sizinle beraber bütün antrenmanı yapacağım. Isınıyoruz, gülümsüyoruz. <laughs> Çok eğlenceli spor yapıyoruz arkadaşlar. Büyük ihtimalle üniversiteden geldiniz akşam ve hadi sporu eksiltmeden bugün geçmesin diye benimle hareket ediyorsunuz. Harikasınız. Çok çok doğru <laughs> yapıyorsunuz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Biraz daha dayanın. Bütün hareketler bugün böyle yerde yapacağız. Hani mutlaka her yerde yapabilirsiniz. Eğer yurt dışına gitmek zorunda kalırsınız o zaman otel odanızda ya da işte dormatuar mı diyorsunuz, değil mi? Öğrenciler orada kalıyor. Ben de öyleydim. Küçücük bir odam vardı. Ama bu kadar yerim vardı hani <laughs> bu antrenman için. Devam ediyoruz. Burada bu lambalar <laughs> çok sıcak geliyor bana. Ama tabii antrenman yaparken ısınıyoruz hakikaten. Devam. Çok çok az kaldı. Sonra ikinci harekete geçeceğiz arkadaşlar. Evet. Şimdi burada kaldık. Kalça buraya aşağı inmesin. Yukarıda dursun. Açıyoruz. Sağ, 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 sağ. İç bacak çalışıyor. Ondan sonra karın. Bizim kollarımız. Harika bir antrenman. Çünkü tüm vücudumuz sıkılaşıyor. Evet, devam. Nefes alalım, verelim. Woo! <laughs> Hadi arkadaşlar. Az kaldı. Kısa bir antrenman ama dediğim gibi bugün beraber yapacağız. Açıyoruz. Kapatıyoruz. Önemli olan kalçanız aşağı düşmesin. Yukarıda tutun. <laughs> Yukarıda bakabilirsiniz. Ya da karşınıza. Ben de size bakıyorum. Selam. <laughs> Açıyorum. Kapatıyorum. Woo! <laughs> Bana yorum yazın antrenman nasıl geldi diye. Tamam. Devam. Biraz daha. 5 hareket göstermek istiyorum bugün için. Hepsini beraber yapacağız. Hepsi birinden daha güzel. Hepsi yeni. <laughs> Tamam. Üçüncü harekete hazır mısınız? Burada durduk. Şimdi sağdaki dizimi göze doğru çekiyorum. Solda aynısı. Woo! Ha! Woo! Ha! Anneniz gelir. Kızım ne yapıyorsun? Bu sesler ne? İşte Doris. <laughs> Evet, devam ediyoruz. Woo! Ha! Evet. Sırtımı da hissediyorum. Dün çünkü sırt antrenmanım vardı. Woohoo! Devam. Çok güzel. Sonra ne yapacaksınız? Akşam yemeği, ödev. Ben biliyorum artık sizi. Uygulamadan tabii. Çok iyi tanımaya başladım size. Çok iyi oldu. Çok memnun oldum. Harika bir şey yaptık. Hakikaten böyle bir aile olduk. Kız neden bahsediyor dersiniz. O zaman Apple ya da Google Play'den bakın. Squatgirl diye bir uygulamamız var. Ücretsiz indirebilirsiniz. Sıcak oldu arkadaşlar. Bu lambalar beni öldürüyor. Devam. Az kaldı. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şimdi kalçayı koyduk. Hemen yukarı kaldırıyoruz. İndiriyoruz. Kaldırıyoruz. Kafamız yukarı bakıyor. Rahat. Ve 5, 6. Bu sesler bu arada Şila'dan <laughs> oturuyor, şikayet ediyor. Dışarı çıkmak istiyor. 8, 9, 10, 11, 12, 20 çıksın arkadaşlar. <laughs> Şila da geldi. Şila, gel buraya kızım. Gel. 4, 5, 6, 7, 8, 9, son tutuyoruz.
Tutuyoruz, bırakmıyoruz. Sakın bırakmayın. Tutuyoruz, tutuyoruz, tutuyoruz. Son harekete geçiyoruz. 1, 2, 3. Kalça hiç inmiyor bakın. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane daha. Woo! 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Tutun arkadaşlar. Bırakmayın, görüyorum sizi. <laughs> Tutuyoruz, tutuyoruz, tutuyoruz. Bırakıyoruz. Evet. Harika. Enerjiniz varsa biraz dinlenin. 3-4 dakika. Bir tur daha yaparsınız. Yeterli bugün için.